X-Ray Golf Sierra anlaşıldı mı?
Batı yönüne kalkış için hazır.
<clears throat> Hadi bakalım. Bu sefer yapacağız.
Boeing X-Ray Golf Sierra anlaşıldı mı?
Antalya yaklaşma.
Hızlı bir kalkış.
Boeing Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra Boeing tipinde.
İniş takımlarını kapat.
Lima Tango Foxtrot Golf 1 mil batı 91,4 metre. Uçuş takibi isteği.
Boeing Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra, Antalya yaklaşma.
Flapları kapat.
Suyak 0071.
Kaç fit anasını satayım, bu ne, bir şey görmüyorum.
Suyuak 0071.
Dön.
Boeing X-Ray Golf Sierra.
Boeing X-Ray Golf Sierra, Lima Tango Foxtrot Golf 1 batı konumunda ve 474,5 metre seviyesinde radar teması. Kuneye 1001.
Hızlı başlayayım dedim.
Tamam. Boeing X-Ray Golf Sierra.
Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Herkes şaşırdı. Ve Yaşar görünüyor. Uçak stall'a girmeden çok az önce arka lastikleri yere değdiriyorsun zaten. Stall'a girince ön lastikler de düşüyor. Tamam. Tamam, yapacağız bunu. Kaçaman, kurtulamam Kıbrıs polisinden. Sen Azerice konuşursun.
Boeing X-Ray Golf Sierra 1 7 decimal frekans Ankara
Eyvah! Dur, yorumları okudum, bilgisayarın şarjı azalıyormuş. Hayat bitti, bir dakika.
Day.
<laughs> Çok heyecanlıyım, bir saniye durun.
107 decimal EYT FIFE frekansına geçiliyor.
Heyecanım yüzümden okunuyor. Ya çok mu hızlıyız?
Boeing X-Ray Golf Sierra.
Uçağı istediğim gibi şekillendiremiyorum şu an. Kolu çok yavaş hareket ettiriyorum. Dur şunu otomatik pilota alayım. Şakalar. Burada değilmiş, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Kaan'a söyleyeceğim. Şarjı getirir misin? Şarj, bilgisayarın şarjını. Kıbrıs görünüyor.
Bir ölü. Hiçbiri. Ya, takar mısın ya? Ben uçak sürüyorum. Şarja takar mısın? Uçak sürüyorum. Işığı söndürür müsün? Uçak sürüyorum. Su getirir misin? Uçak sürüyorum.
Peki.
Şarja tak, uçak sürüyorum.
Peki.
Tamam.
Işık. Yanlış ışık. Kırmızı ışık. Dur orada hazır.
Yes! Bu performansı yayında da bekliyorum senden.
Sen milletin içinde beni kovdun.
Gel. Milletin içinde. Yok canım, seni rezil etmedim. O sırada Twitch, Kick, YouTube, Instagram. Ya kankacığım ne rezil olması?
Hadi ya. Ayıp oldu.
Kaan abim diyor Beko.
Merhaba.
Of, çok güzel bir şey koktu. Yemek mi var? Twitch'e kaç var? Twitch'e kaç var? Bir şey görmem ama Twitch bomboş. YouTube bir ara bir patladı. Bir insanlar böyle bir geldi gitti. Sonra şey oldu ama. Yani şu an en aktif Insta'mız ve sen tek başına ayakta tutuyorsun ReythingTV Beko. Helal olsun. Çok mu yüksekten gidiyoruz? Ama hızımıza bakar mısınız? Bak bak bak.
Bir tane bekle
Bak bak şunu görüyor musun? Duydun mu Beko acaba? Bu arada açım yani, bir yemekte bir şey var mı? Allah! Hiç uyarmıyorsunuz. Hiç uyarmıyorsunuz. Dedik ve Twitch'ten selamünaleyküm.
Ayşe Hanım var.
Esselam. Of, sonra yiyelim vallahi ya. Çok çok isterim.
Ayşe Hanım şimdi ben boşaltmıştım.
Olur olur.
85
Ya. Tamam alırız, dur. Aleykümselam. Aleykümselam. İyi yayınlar, iyi yayınlar. Hoş geldiniz padişahım. Kıbrıs'a bir uçuş gerçekleştirmekteyiz. Bu arada Kıbrıs'a gerçekten geldik. Kıbrıs'a geldik millet. Hazır olun hadi. Göremiyorum havaalanını ama maymun gözüne benziyor bizim egzozlar. Ya sen kaç milyar liralık jet hakkında nasıl böyle konuşuyorsun? Ben aldım bunu. Ben sen böyle bir yorum yap diye mi aldım? Kaan ne dedi? Kaan abi. Ne zaman ne dedi? Ne dedi? Hoş bulduk. Merhaba, hoş bulduk. F-31 mi bu? Hayır. MT Goha neydi bu? Sen uçaklardan anlıyorsun man. Instagram chatine doğru bir dönüş. Yunanistan'a gidemeyeceğiz artık. Dedi ki neydi lan, bir şey dedi. Geldiğinde söylersin.
Ya F-31 gibi yani. Aynı şeylerden. Dağa çakılacağız. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir yavaşlayalım ki bir rahat rahat şunu bir hareket ettireyim ya. Ha, tamam. Dağı açtık mı zaten? Microsoft Teams, tamam tamam. Microsoft Teams'ten gideriz. Ortaköy'e geldik. Burada da Ortaköy var. Amma yerde Ortaköy var. <laughs> Şu anki sürdüğüm F-18 sanırım diyor MT Goha sevgili padişahım. Yok be, ne çakılacağız. Ya sen benim kaç yıllık tecrübe pilot olduğumu bilmiyor musun yani? Bize çakılmak. Abi deme ya, gitmek istemiyorum köye. Sizin köy de mi Ortaköy? <laughs> Ya da Ortaköy'de köy kelimesi olduğu için aklına köy mü geliyor? <laughs> Ne? Aa, biri Stinger, biri Sting. Sizin farkınız ne? Ben sizi aynı kişi sanıyordum. Twitch chat'i. Ayağa kalk. Aha geldik. Vallahi geldik. Bir dakika durun. Susun. Susun. Kapattık flapları, tamam.
Kule, Boeing Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra, 4 mil batı, 2182,9 metre, Echo, iniş için.
Hızımız kaç abi? Açıyorum iniş takımlarını.
Boeing Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra Kule. Kule 100 TVO, sol yönünde rüzgar altına girin pist TVO iner right.
Niye açılmıyor? Hava hızı çok yüksek. Daha ne yapabilirim hayatım? Açıl. Daha ne yapayım, açıl. Nasıl aynısınız lan? <laughs> Arkadaşlar inmem lazım. Bir dakika dur. İniş takımlarını açarsak ineceğiz. Şöyle bir dönelim. Aa!
Boeing X-Ray Golf Sierra lütfen onaylayın.
Kilitlendi. Kolu oynatamıyorum. MT Goa. MT Goa. Kolu oynatamıyorum. Düğmeye basın diyor. Basalım. Şu kolu oynatamıyorum.
Hey!
Boeing X-Ray Golf Sierra, son bilgiyi aldığınızı onaylayın.
Niye oynatamıyorum kolu? Gidiyordu bu. Evet, uçaktan düşerken ne yapılır? Ya cevap verin. Ben bu yayını boşuna mı açtım ya chat? Son 3 saniyemi nasıl değerlendirebilirim? Ne izleyerek değerlendirebilirim? Son 3 saniye burada insanlara ne söylemeliyim? Aa!
Pull up. Power. Power.
Hayır. Çakılmadık, devam. Şimdi dur. İnelim şuradan bir. Kapısı nerede bunun? Kapı yok mu? İnmek istiyorum. Aa, yok ettik bunu da. Dur. İnişi nerede bunun? Bir inebilirsek. Allah Allah. Çocuğum. İnemedik ki. Allah çarptı. Uçağın kalacak FETÖ'cü kapı. Uf. Bari inebilseydik. Işığımız yanıyor hala. Bu bir çalışma belirtisi. Bak, görüyor musun? Şu yanıp sönüyor. Vallahi kaldık içinde. Neyse, enkazı gelip alsınlar bari, ne yapalım? Biz de enkaz olmadan.